Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Mart ayından itibaren yeni bir yazı ve video düzenine geçmiştim. Bir süredir vazgeçtiğim favoriler videolarıma ve tabii bununla beraber blogdaki yazılarıma da geri döndüm. Bundan sonra her ayın ortalarına doğru aslında size favoriler, o ay kullandığım ürünlerin içinde en beğendiklerim, favori olanları göstereceğim. Ancak bu ayın ortasında hiç de çekmek istemedim bu favoriler videosunu. Şu an peki hani ayın ortasından farklı olan, değişen son on beş günde bir şey var mı diye sorarsanız bence yok. Ama birazcık daha farklı düşünmeye başladım. Biraz daha umutla bakmaya başladım. Belki her şey, bütün sıkıntılar bir gün düzelecek. Ya da ben buna inanmak istiyorum. Belki yine burcumun verdiği bir o pembe düşler ülkesinde olma durumum olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama şu sıralar hemen herkes gibi benim de keyfim pek yok diyebilirim. O yüzden bu ay on beş gün aksadı favoriler ama Nisan'dan itibaren her ay başında o ay kullanacağım ürünleri göreceksiniz. Ortasında favorilerimi göreceksiniz. Sonunda da bitenlerimi göreceksiniz. Bunun dışında da yine belki alışveriş videoları olabilir. Belki farklı videolar olabilir. Belki ürün karşılaştırma videoları olabilir. Bunlarla ilgili konuşacağız. Hemen size uzatmadan ürünlerime geçiyorum. Çok fazla ürünüm yok. Çünkü gerçekten yani ay içerisinde kullandığım ve en çok sevdiğim ürünleri size anlatmak istedim. Hemen ilk ürüne başlıyorum. İlki Flormar'ın bu Vizon ojesi. Gördüğünüz gibi yaralandı bu ay. dört yüz on üç numaralı ojesi. Bu ojeyi haksız yere dolapların derinliklerinde unutmuşum diyorum. Tekrar ortaya çıkarınca çok beğenerek hani kullanmaya başladım. Böyle nasıl desem kırmızıya bordoya alternatif oldu ve ten rengime çok yakıştığını düşünüyorum. Ellerime böyle özellikle bu oje tırnaklarımda olduğu zaman böyle ellerime kendim bile <laughs> ara ara bakıyorum. O kadar sevdim bu ojeyi. Bu şekilde. Ee, tekrar alır mıyım bilmiyorum. Bitsin sonrasında konuşuruz. Ee, şu Schwarzkopf'un e, Gliss saç bakımı yağ iksiri dediği ürünü. Bundan iki tane almıştım. Alışveriş videomda görmüş olmanız lazım. Görmediyseniz alışveriş videomun linkin böyle şu videonun alt kısmındaki açıklamalar bölümüne eklerim. Bunun yazısı da blogda var. Yazısı blogda olan bütün ürünlerimin yazılarının linklerini de aşağıya açıklamalar bölümüne eklerim. Yazıda da uzun uzun anlatmıştım. üç şekilde kullanıyorum. Yalnız üç şekilde kullanım öneriliyor ama ben iki şekilde kullanıyorum bunu diye. L'Oreal e, Mucizevi saç bakım yağından farklı olarak ben bunu kesinlikle kuru ya da kuruya dönük e, nemlilikte saça uygulayamıyorum. Bir miktar o saçı yağlandırıyor, ağırlaştırıyor. Ancak Ben bunu, e, daha çok maske olarak kullandım bu ay. Her hafta maske yaptım bununla saçıma ve böyle, e, nasıl desem çok da bekletmiyorum. yirmi dakikadan kırk beş dakikaya kadar bekletmeye vaktim oldu. Böyle onu yıkayınca saçlarım su gibi akıyor. Böyle muhteşem bir parlaklığa sahip oluyor ama tabii yağlı gibi parlamıyor. Böyle ışıl ışıl duruyor. Çok memnun kaldım. Bunu, e, bundan sonra tek bir şekilde kullanacağım. O da her hafta uygulayacağım. E, saç maskesi şeklinde olacak. İçine E vitamini de koyuyorum. Bilmiyorum gerekir mi gerekmez mi, açıkçası içinde de hatırlamıyorum E vitamini var mı yok mu. Fakat ben E vitamini de ekliyorum içine. Hop düştü. Durmayacak herhalde. Neyse durdu. Bir diğer ürünüm <clears throat> Nivea'nın bu, e, Q on kırışıklık karşıtı serumu. Bu serumu böyle ne zaman kullansam, e, işte ben mesela akşam gece kullanıyorum daha çok. Sabahında böyle cildim kadife gibi, hatta böyle pamuk gibi oluyor. Hani bittiğinde tekrar mutlaka alacağım bir ürün. Gerçi bayağı gramajlı, yani kullanım miktarına göre ürün epey gramajlı. Ee, uzun bir dönem favorim olacak bir ürün. Yani bunun muadili olabileceğini düşündüğünüz bir ürün varsa tabii mutlaka tavsiyelerinizi bekliyorum. Onu da denerim ama ben bunu bir de indirimde yakalamıştım. İndirimde yakaladığım zaman kesinlikle kaçırmayacağım bir ürün bu serum. Bunun da yazısını bloğa yazdım. Onun da linkini hemen aşağıya açıklamalar bölümüne koyuyorum. Ben kesinlikle seviyorum artık bu ürünü. Bu ürünle ilgili şüphelerim var demiştim. Çok, e, haksızlık etmişim. Hemen bir diğer ürünüme geçiyorum. E, L'Oreal'in bu, e, üç etkili mucizevi makyaj temizleme yağı. E, bu yağı son bir ayda hemen hemen her makyajımı temizlemede kullandım. Gördüğünüz gibi sadece şu kadar kullanılmış gibi duruyor. Ya özellikle benim gözlerim çok hassas. Gözümü hiç hırpalamadan temizleyebileceğim bir ürün bulduğum için çok mutluyum. Hani bir de bir pompalık ürünüyle, ya zaten ne kadar kaldığından, yani ne kadar kullanılmış olduğundan da anlaşılıyor. Bir pompalık ürünüyle bütün makyajımı temizleyebiliyorum. Ya bu zaten favori kılmaya yetiyor. Tekrar söylüyorum, mineral yağ konusunda hassas olan ya da benim bu konuda uyaracak olanlara, ben bunu cildimde bekletmiyorum, tutmuyorum. Hatta üstünde köpüren temizleyiciyle köpür-, köpürterek temizlediğim için cildime bir zarar vereceğini şu an için düşünmüyorum. Bunu söylemek, bunu eklemek istiyorum. Ee, onun dışında da bunun da yazısını yazdım. Ee, bloğa. Bunu da linkini hemen aşağıya koyarım. Kesinlikle memnunum. Bir bakın derim. Sonra hemen son dört ürün kısa kısa söylüyorum.
Sephora'nın şu e, adı böyle çok zor okunuyor ama şöyle kameradan mümkün değil okumamız. Söyleyeyim ben size. E, Shimmery serisinden on yedi numaralı lip gloss'u. Gördüğünüz gibi lip gloss'un böyle sonlarına geldik gibi ama var daha, bu bana herhalde bir ay daha yeter. Ee, çok yani nasıl desem bir ay boyunca herhalde büyük bir zevkle kullandığım tek dudak ürünü bu lip gloss oldu. Nem vermesi çok güzel, rengi şahane. Tek sıkıntısı bir miktar yapış yapış olması. Yani yine de bitene kadar kesinlikle favorim olacak. Hemen sizi bekletmiyorum ve bunun bir swatch'unu yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir muhteşem bir renk. Azıcık yapış yapış. Onun dışında hiçbir sorun yok bence. Bu kesinlikle favorim oldu bu ay. Bunun yanı sıra bu Flormar'ın yeşil göz kalemi yüz dört numaralı. Hani yeşil kalemlerle tekrar barışmama neden oldu. Son dönemde şüphesiz en favori göz kalemim. Özellikle üzerine farla uyguladığımda, hafif böyle kalemi dağıttığımda oluşan o hissi çok seviyorum. Benim gözlerim kahverengi ve bence çok yakışıyor. Böyle bir göz kalemi. Onun dışında iki tane de farım var bu ay. Biri Flormar'ın şu beşli farlarından yeşil, petrol yeşil diyorum ben buna. Rengi. Şöyle göstereyim. Hatta isterseniz şöyle kalemin yanına da elimle biraz dağıtayım. Ben bunu e, kalem fırçayla bu kalemin üstüne uyguluyorum ve kalemi biraz o şekilde dağıtıyorum. Çok iyi oluyor. Bence çok güzel oluyor yani. Son ürünüm Flormar'ın bu turuncu farı. Ben bu fara haksızlık etmişim. Tüm, tüm böyle göz kapağımı bu farla kaplıyorum. Yani kaş altlarım hariç tabii ki. Ee, ve bir tane de kahverengi eyeliner çekip dışarı çıkıyorum. Yani muhtemelen bahar yaklaştığı için e, ben bunu bu kadar seviyorum. Bu kadar pırıltısı beni rahatsız etmiyor. Bunu da hemen size şöyle rengini tekrar göstereyim. Şöyle biraz pırıltılı gördüğünüz gibi. Şöyle de bir duruşu var. Kesinlikle çok seviyorum. Benim bu ay seçtiğim ürünlerden favorim olanlar bu şekildeydi. sekiz tane ürünüm vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki ay favorilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.